Allahu Ekber. Yok burada yokmuş. E oğlum zehir atıyorsa ben nereden bulacağım?
Bak tam öyle tam öyle dur. Bak kapının ucu gözüküyor. Tam öyle dur.
Oğlum bu adam caminin tepesine mi çıktı göremiyorum ben.
Abi
Aha gördüm, ayağı görünüyor, tamam.
Abi herkes gözüküyor dikkat.
<laughs> Öldü bu.
İki kişi Pro Emin'i buldunuz mu?
Ana. Abo. <laughs> Kim lan bu? <laughs> Çok iyiymiş. Yakalandın. Kimmiş bu? Adı Baboş mu kaybet?
boş.
Okey. Baboş'u yakaladık bir.
Ah, inin aşağı.
Abi ben izleyeyim ya, ben saklanmayayım.
Yakalan, burada bir şey mi var? Aha! Abo! Kim lan bu? Yakalandı. <clears throat> Konuşamadım abi.
Abi, abi ıslanıyorsun.
Fışkiye fışkiye.
Çok ıslanıyorsun abi.
Keşke misin?
Ne yapıyor?
Avu yanıyorsun yanıyorsun.
<laughs> Çeşmenin içine mi pustu lan?
Ama soğu azıcık soğuyorsun.
Abi acık soğuyor, acık ıslanıyor. <laughs> Yanıyor mu?
Yanıyorsun abi. <laughs> Yanıyorsun.
Oha. Oğlum nerede lan bu adam?
Ama o kadar çok değil. Tam üzerinde değilsin mesela.
Bu nefes alınca görünen bu adam mıydı?
Hayır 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 hayır.
He ben gördüm ama sustum. Hayda, asansör görmüş lan.
Abi yanıyorsun.
Lan yanıyorum dediğim
Abi.
bu açıdan mı görünüyor acaba ya?
Abi sadece şelaleye bak.
Abi.
Ananı! Ah!
Abi.
Ana! Oha oğlum ben bunu nasıl bulayım? İmkansız bu. Çok imkansız. Kafası görünüyordu.
Buldun mu abi? Buldun mu abi?
Buldum buldum. Şu minicik şurada lan.
Tamam ben kazandım o zaman.
Abi. Sen görmüş müydün asansör? Zormuş ya. Bayağı zor yere saklanmış abi.
Abi.
Sizler de yayına gelmek istiyorsanız kick nokta com slash barkın bolcan adresinden takip edebilirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yayında görüşmek üzere.